Demek ki biz nikahda mərcə ki, 3 tane sıfırdan 6 alacağım. Ve uduzan kofi alacağım. Kofi. 3 tane 0. Yaşı yazıram. 0 yazdı mı bir İkincisini daha yazdı mı? Üçüncüsünü daha yazdı mı? Gördünüz mü? He? üç tane sıfır var Bunu yazdı mı? Bunu yazdı mı? Bunu yazdı mı? Bir de bunu yazdım. mı? 6 0 faktörler ne kadar? 1 1 1 1 1 ne kadar? 3 Faktörler var burada. 3 faktörler ne kadar? 1'den 3'e göre herhalde hasıl. O da yer 6. Mesela 3'ten 0'da 6. Teşekkür ederim. İlker Hanım. Teşekkür ederim. Yardımcılık, kabile, havca. Teşekkür ederim.